Herkesi Kur'an'ı bekliyoruz yarından sonra.
otuz Temmuz Pazar saat beşte.
Evet.
İlkin namazı sonrası. Buyurun dostlar, bakalım kimler gelecekler. Tüm sevenlerimizi,
Bekliyoruz.
vakti olanları bekliyoruz tabi. Haydi bakalım. Vay anne, hindilere şey mi oluyoruz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
La Emre'cim kolay gelsin bakay.
Tamam kardeşim.
Ay hindi mi getirdin? Wow. Hindilere bak sen.
Maşallah onlar boynuna aklım bu ne hindi?
Hindi öyle oluyor işte.
Ha Allah Emre.
Ha.
Bu hindiler ne
Efendim abi.
Ya burada bir şey kalmamış ya.
güzel bir.
Satıyoruz abi biz biliyoruz.
Atas civciv kalmadı mı?
Kalmadı.
Ama atas lazım bak.
Ya atak götürsün.
Şu beyaz ne lan?
Getiririz abi. Etlik.
Etlik mi? Kaç lira onlar?
Çarşamba günü götürürüm. yüz lira garga gibiler.
Atars kaç lira?
yüz lira. Büyük.
Atars mı?
Büyük ataks.
Bana üç tane lazım Ferik.
Tamam.
Ha.
Tamam abi.
Götür.
Hindi ne kadar hay şey?
Hindiler beş yüz lira abi.
Ne?
Oo.
Efnan hindisi büyük ama dört aylık bunlar.
Evla dört aylık mı?
Ha.
Nasıl büyük oluyor bunlar, nasıl oluyorlar?
Abi bak erkeni darttım babalarını on üç buçuk kilo.
Ha.
Akşam videosunu atarım sana istersen, dartıp da terazinin üzerine koyup da.
Çok pahalı be.
Ha.
Ama büyük
Ama
Ben de kutu.
dört aylık abla.
bu ya bak. Şimdi bu hindi hangiler şey? Ee, kız erkek?
Abi erkeklerin dişinin ayır var ya. Şu erkek mesela. Bak şu dişi.
Dışı, dişi hangisi?
Şu.
Dişi mi?
Evet.
He, şu karası, karası ne lan neyle?
Bu erkek.
O nasıl renk oluyor öyle?
Böyle küve, soba gibi oluyor bunlar böyle.
Soba gibi.
Allah Allah, bu bizim hindi de.
Buna dalaşılamıyor yoksa mı?
Hayır.
He?
Ya evde hindi var, buna bir öldürse bakacağız.
Hindi mi aldık?
Evet.
Aldık aldık.
Vay arkadaşlar, evet bunlar da fenomen olacak hindiler. Bir kız bir erkek.
Şafak ablama hayırlı olsun.
Hayır soba bakay kardeşim.
Lan ne üründen bu da bize
Bunun
Her şeyi ya.
yavrulara.
Büyük buğday yalı.
ürün alırız. He?
Buğday yalı.
Buğday de yok.
Ay vay.
Bunları bizim orada komşu çıkartmış bunları. Ben verdiydim.
Ee.
Ha.
O da Ankara gidecek diye bunları e, bağ verdi.
Ben size alacaktım.
Ha.
Geri sattı.
İyi hindi alacağım. Bunlar fenomen hindi olacak artık.
Evet. İstersen üç tane de al.
İnşallah ölmez. Ölmez değil mi?
Hayır abi. Korkma.
Yok yalnız ben onca istemiyorum.
Ha ben bunu nereye koyayım? Kaçalım mı ki?
Abo.
Aynen ne güzel.
Ne, ne yapıyorsun?
Ay. İnşallah bunlara bir şey olmaz. Ne güzel maşallah Allah.
Olmaz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
E aleykümselam.
Kaçma o üç tane de al valla. Evin yanında şurada çimende gezerler.
Yeter yeter. Aa böyle <laughs> iyi buna baş yeter bize ya. Üç tane oldu gene. Hay Emre'cim ay.
Ne lazım?
İstersen bak al.
Yok bakın şey Emre. Annem bana buyurur ya. Güzel güzel. Civcivler ettik değil mi?
Ettik abi. Kampanya var yüz lira.
Ha Emre. Ha aslında güzelmiş.
Evet abi.
Aleykümselam. Wow. Ettik yavrum. Bana Ataksı'nın üç tane getirecek.
Tamam abi.
Ataks civcivlerden. Bana yet.
Çarşamba günü olur.
Ha çarşambanın üçüne getirsen bana.
Hindi bunlar ya ne Hindi abi.
Hindi çok güzel ama ya. Vallahi. Ne cinsi ne bunları?
Efnan hindisi abi.
Evlan hindisi değil mi?
Evet abi.
Ha, evet.
Erken on dört on beş kilo geliyor.
Öyle mi? Vay. Cici cici. Ay anacığım. O biliyor beni Emre beni. Ha, ne güzel.
Biliyorum abi, geliyorum ben.
<laughs> Şimdi erkek şu mu kaldı?
Evet abi. Abi beş yüzde dört yüz vermedim.
Şuna kız mı? Ha.
Baksana otlayalım hayvanlar.
Alalım. Civciv merak ettim ben bunları. Ne yapayım büyüsünler dedim.
Bak şu bak şu etlik.
Hoş geldin.
Şu loh şey cinsinden şu.
Eyvallah amca.
Özel cins aldım. Nasıl işte Emre, iyi mi?
Allah'a şükür iyi. yüz yirmi tane mal vardı, on tane kaldı.
E, oo maşallah maşallah. Emre, bızarlığa gittin mi be kurbanlıkla?
Efendim abi. Kurbanlıkları sattık abi ya.
E Allah zengin oldu nese ya.
Ne yapalım abi?
Hadi Emre'cim hayırlı uğurlu olsun bakayım.
Bakmak da kolay değil, sağ ol abi.
He?
Bakmak da kolay değil hayvan biliyorsun.
Aa, değil mi? İyi Emre, iyi iyi. Hadi biz hesabımızı görelim Emre'den, teşekkür ederiz. Hindi beklerken hindi bak buna boğazdan iyi adam böyle.
Abi bunlar devamlı yerler.
İyi. Bağlı yeter, iki tane fazlasını istemem.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Onlar görüntü olarak çok güzel. İnşallah büyürler de.
Yürürler abi.
Hastalık geçmez değil mi artık?
Hayır abi.
Ha. İyi bakalım. Büyükler. Emre'ye teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Arkadaşlar evimize yeni üyemiz ee, hindiler. Hindiler, hindiler. Gel. Şşt. Ha. Ben bir tane kız aldım. İyi, bir tane kız. Anne bir tane dişi. Bir tane erkek. Bir tane daha orada var ya. Anam diğer hindi bunlardan döşetmese bari. Böyle arkadaşlar. Bizim evi çocukları. E? Yeni üyemiz. Temizleme hiç gerek yok. Al öyle karşılayacak. Tepelerini kesmeyecek. Çekirdek olur bir tek.
Öyle bir şey o zaman.
Ha saptan olur bir tek. Evet arkadaşlar hindimizi aldık. Pazarlık yaptık. Biraz büyükler hindiler. Küçük değiller. Tavuk gibiler hindiler. Almak zorundaydım ben. Sizler de merak edin. Otlayla anne kız. Otlayla anne, otlayla.
Benim hocaları kömese kömese.
Ot. Kömes şimdi koyamam ama küçükler ya.
Alırsınlar.
Koca hindi var. Koca hindi bir şey yapar bunlar anne.
Ya ama deneriz.
Yapa anne yapa. Ben bunları kıyamam.
Deneriz deneriz.
Nasıl deneyeceğiz? Niye deneyeceğiz?
At Türkiye'ye bakacaksın neydi diye.
Kocaman hindi tehlikeli.
Nerede bakacaksın o?
Bakarım bir yere ya. Tuğlar görme etrafına. Tehlikeli ya. Korkuyorum ben koca hindiden. Kocaman hindi dalay var ya. Buna biraz tabii inşallah Allah'ım yardım eder de ölmeden büyütürüm ya Rabbim. Emre bana al dedi diğerlerini de. Yani öylelikle şey oldu. Bak şuraya karpuzcu geldi bizim. Evimizin yeni üyesi. Evimize ustalığa bitmeye bizim. Ustalığa biri gitse biri geliyor. Vallahi bitme. Yine de öyle işte. Ne yapalım? Olduğu kadarını. Evet Alimciğim. Başladın mı Alim?
Bu arabadan sonra çık.
Alim neresi la?
Çık çık soldan çık Hakan, serbest çık. Havaalanına doğru git, o tarafa git, nereye gidiyorsa git. Ha git. Aferin ha. Sonuna kadar gaza gelip de yüklenme. Zapt edemezsin vallahi. Pürüktüte <laughs> girersin.
Tren o taraftan geliyor. Hakan sağdan gidiyor. Aferin aferin ha. Vallahi gidiyor ha. Ama çok kenardan gidiyor. Çok korkarak gidiyor ya. Normalde yol onun da yolu var. Vallahi gitti. Hadi gelin biz de şöyle bir dolaşalım. Trenimiz orada. Bu arada buradan ee, Ahmet ve Aysel Hişir abime ve ablama çok selamlarımı söylüyorum. Onlar bizi takip ediyormuşlar ve bizi çok seviyormuşlar. Buradan onlara kucak dolusu selam gönderiyorum. Kızları Gamze, onlara da buradan çok selam gönderiyorum. Şu an kamerada kendim yokum. Sesim muhakkak onlara ulaşacaktır. Buradan onlara kucak dolusu selamlar. Zaten ziyaretimize de gelecekmişler. Gelsin, herkes gelsin. Kapımız açıktır. Kapı zaten hep açık gördüğünüz gibi. Kapımız devamlı açık. yirmi dört saat. Evet, Hakan geliyor. Benim okul arkadaşım bu arada. Hakan da geldi. Aleykümselam kardeşim. Ha? Aferin Hakan'a. Acele, acele yok, acele yok.
He?
Devam edebilir, havanla devam edebilirsin öyle.
La uyandıramam ki ben.
Dönersi dönersi hiç sıkıntı yok. Ha, alıştı vallahi. <laughs> Tamam, Hakan'ın sıradaki artık ilk aracı elektrikli motor olacak herhalde. Çok açıktan dönme, çok açıktan dönme. Öyle yapma, tamam. Tamam, çok iyi. Tamam gel öyle gel. Sıkıntı yok. Güveni yok kendine. Tek sorun orada. Kendine güvenmiyor.
Yemin ederim düşersin.
Tamam, sıkıntı yok. Ha bu arada elektrikli arkadaşlar bu motor. Ee, benim arkadaşım motoru.
Yeni motorum, yeni motorum.
<laughs> Arkadaşım motoru bugün bende kaldı. İşlerim vardı.
Aa, alim ne kadar güzel dönüyorum ben bunu ya lan.
Güzel değil mi?
Aa, ne kadar güzelmiş bu ya. Aslında yeni arabaya
O diğer diğer motorlara göre daha iyidir bu.
yeni arabaya gerek yok. Aslında bu motor benim için daha ideal.
Tabii biraz kendiye güvendikten sonra hiç korkma zaten.
Ben korkmuyorum ki.
Dümdüz git.
Ben korkmuyorum ben. Çok az düşerim. Ne yapayım?
Cesareti yok. Seni düşme önemli değil.
He?
Arabaya çarpma <laughs> önemli.
Arabaya çarpmam be.
İşte o yüzden diyorum ya, frenleri aniden karıştırıp da ön freni kısarsa
Çok şeye gitmiyorum ki. Rahat, rahat gidiyor.
yarım gazdan gidecek işte.
Bak yavaş yavaş gidiyor. Güzel gidiyorum ama.
Tabii güzel o. Diğer motorlara göre daha motor güçlü.
Değil mi arkadaşlar? Güzel gidiyorum. Yeni motorum.
Bunun, bunun diğer elektrikli motorlara göre volt sekiz.
Hakikaten ha, çok güzel.
Aynen.
Yeni motor.
Bunun motoru biraz daha güçlü, aküleri.
Ha?
Elektrikli daha, bunu daha diğer.
Ezan bunu yapan motorcu elektrikçi. Aydın.
İşte araba buradan dönmese arabalar ben ona çok güzel uçarım da.
Bugün, hatta bugün değil, bayağı bir trafik var burada.
Bütün başımız belada uyduk ne yapacağız bilmiyorum. Çevre yolu kapandı. Bizim bunlar araba doldu. Adım atamıyoruz burada. Her yer araba.
Ana yol oldu işte. Mecbur şimdi yolu bilmeyenler de diğer taraftan gidemiyor. Aslında diğer yol da var da oraya bilmiyorlar.
Ne yapacağız bilmiyorum ben be. Vallahi arkadaşlar. E, resmimi aldım mı halim?
Yapacak bir şey yok.
Vallahi billahi. Çıkamayam çıkamayam. Çok araba geliyor hiç.
Çok hiç durduramazsın zaten arabayı.
Adım atamıyorum. Lan ben bu kalsam olur. Evimin önünde mahsur kaldım. Ana adam arabaya uyuyarak kullanıyor ya.
<laughs> Uyuyarak gidiyor işte.
Bu adam ki. Eyvah. Araba uyuyarak gidiyor adam içinde. Trafikte kaza işi böyle oluyor demek. Adam gözleri kapalı gidiyor ya.
Yarım gözden gidiyor. O kısık gözden. <laughs> Uyuktu işte büyük ihtimal.
Abo. Demek ki kaza sen dikkatli olsaydın da karşı insan dikkatli olmaya. Trafikte insan kelli koltukla gidiyor vallahi. Adam uyuyarak gidiyor. Öyle uyuyarak gidenleri direkt ceza. Hapishaneye. Benim canımla oynaya yani.
Hadi bakayım, motoru çok sevdiysen ben gidiyorum.
Ben bırakasım gelmedi. Belçika plakalı araba gidiyor bak. Belçika. Kırmızı plaka. Sarı Hollanda gidiyor geçiyor. Bottrop mu gidiyor? Bu neresi?
Bottrop.
Bottrop bot oluyor. O olmuyor Bottrop.
Bochum da olabilir.
Bottrop değil o. Değişik bir yer. Bochum mu ki?
Bochum da olabilir.
Hiç bırakasım yok. Yine araba geliyor. Ne yapacağım ben şimdi? Gidip gelemem ki ben. Döneyim mi toprağa? Bir kere daha mı süreyim? Aman tehlikeli be. Arkadaşlar. Bir kere daha süreyim mi? Ama dönemem ki ben.
Giderse giderse. Sağdan çık bakayım.
Vallahi dönemem.
Dur.
Yok alim. Görmeyeyim o. Şu tarafa mı gideyim?
Kendi evi o, o taraf daha sakat. Düz git, bu tarafa git.
O taraf da aynı. Görmüyor arkamı önümü.
Buradan nereye gidecek? Havanla gir diyorum saya.
Havaalanına mı gideyim? Yok be.
Tabii canım.
Arabalar gidiyorlar ya. Sahile yola mı gitsem?
Tali yol çakıl Hakan. Şimdi orada kaptırırsın düşersin.
Takır takır. Baba zor gidemeyler ki.
Anam da kullan aslında. Anam üç tekerleksini alacak bunu.
Zambi zambi kullanmak ben bu araba burası çevre olsun biz gebeririz burada kesin.
Yok anam anam üç tekerleklisi var bunlar. Üç tekerleklisi alacak ha.
Annem üç dakika bir tek araba da kullanamaz.
<laughs> Kendi dikenler içinde bu.
Reklam sen gidiyor bak. Aleykümselam. Yıldız Market'te gidiyor. Zaten evimiz yönü bütün çok kalabalık bu ara.
Bak ben böyle hep beğeniyorum ha. Biraz büyük büyüğü olacak. Golf olacak.
Tamam tamam işte sıkıntı yok. sekiz yüz bin lira şu an, yedi yüz sekiz yüz bin lira.
Kullanamam, kullanamam. Kolay kolay. Oo, çok zor.
<laughs>
Ha, buranın lamba olmuş.
Tabii kornası da var oğlum. İki tane iki tarafında korna var. Sarı sarılar var ya, kornadır.
Niye sen plakayım beni? Sana konu çaldım bak.
Ha, alıştı bak, <laughs> hızlandı, hızlandı artık. Kendine güveni geldi onun. Aynen, birkaç daha pratik daha yaptığı zaman onun işi tamam. Ondan sonra benim Hakan'cığım böyle bir şey alma niyetlerini artık herhalde. Evet, orada karpuzucumuz geldi. Çevre yolunda yol çalışması olduğu için ana yol buradan çalışıyor arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim? Ya bayağı bir çalışma var aslında çevre yolunda. Geçenler izleyenler daha bilirler. Orada biraz biraz iş var. Nasıl söyleyeyim? Şu an yolu kaldırıyorlar, kırıyorlar, döküyorlar, dolgu yapacaklar, üzerine asfaltlama yapacaklar. Anlaşılan bir ay, bir aya geçer ya büyük ihtimal. Büyük ihtimalle bir aya geçer. Bir ay kadar bir ana trafik burada olacak gibi gözüküyor ya. Ya bizim için pek de aslında bir zararı yok da. İşte hayvanlarımız gerçi bizim yola falan çıkmıyorlar. Yani yine de araç araçtır. Hiç bilemezsin. Direksiyon hakiminden kaybeder cumburlop. Aleykümselam abi. Aha. Aha. Benim polis amcam geliyor. Mustafa Güneş abim geliyor. Mustafa Güneş abimi çekiyorum. Mustafa Güneş abim, trafiği tıkamayalım. Lütfen, ana yol burası. <laughs> Görüşürüz, sağ ol. İyi akşamlar. Ya gerçekten burada trafik tıkanmaya gelmiyor. Hakan diyorlar bak. <laughs>
Biz burada ölmezsek iyi. Kurtuluş yok. Vallahi kurtuluş.
Hayatıcım güle güle. Ya gerçekten trafik çok yoğun.
Am yavaş.
Yani çocuklar için tehlikeli aslında ya.
Hayatta giremem ben buramda.
Yeğenler gelince, bizim Simay, Kıvanç falan gelince burada onlara dikkat edeceğiz artık. Ya kapıyı dörtsen fark etmiyor. Çıkıyorlar zaten dışarı.
Anne yeni arabam gördün mü?
O yüzden neyse, ben biraz kameramanlık yapayım. Aslında benden iyi kameraman olur he.
Ay.
Ne oldu? Çok gezdi herhalde.
Çok.
Annemi de arkaya bindi.
<laughs>
Evet alimciğim buyurun. Çok rahatmış bu.
Alışırsın, alışırsın, alışırsın.
Evet arkadaşlar çok rahatmış. Yeni motorum. Çektiğim beni güzel halim.
Çektim.
Güzel sürüyorum. Anne çok güzel sürüyorum. Ama araba kullanabilir miyim öyle bilmiyorum.
Ha?
Araba öyle kullanıyorum. Çok güzel rahat gidiyor Allah.
Bu, bu, bu güzel ya.
Teknoloji ne ilerlemiş.
Hadi.
Dikkat et var lan, yavaş çık halim. Yavaş. Yavaş git lan. Hmm, ben on tane araba geldi geçti baktım öyle. Alim bir kere bakmadan uçtu gitti. Vallahi peh. Ben kaldım ayazda. Neyse hayırlı olsun inşallah. Bir aksiyon oldu benim için de. Dumanım duman gel duman gel. Şşt, duman gel. Neredesin lan? Sen neredesin lan? Sen neredesin oğlum? Tosun. Gel lan. <laughs> Dün akşam hakikaten yatmış. Dün akşam görmedik biz bunu. Geç geldi gözükmedi bize. Yaramaz çocuk. Uf, çok yoğun arkadaşlar burası. Çok trafik çok var. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama çiçeklerim çok güzel. Ah canlarım. Güzellerim. Çok güzelsiz. Çok. Böyle işte. Nasıl? Yeni beğendiniz mi yeni motorumuzu? <laughs> Benim değil ya. Bu alem açıklamışız zaten. Ama benim olsa ne güzel olur. Yeni motorumuz diye. Sağlık olsun. Allah sağlık versin oğlum. Kırmızı şey bak. Ne güzel. Haydi bakalım. Baykuş ötüyor ha. Ah baykuş. Hayırlı bu baykuş.